Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ve Brawl Stars'ta yine bir görev videosu daha geldi. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 5 maç kazan Jacky ile oyna görevini yapacağız. 1 ve ikincisi de 8 maç kazan tek hesaplaşma modunda savaş görevini yapacağız arkadaşlar. Ve bunlarla bize bir savaş kutusu, bir tane de mega kutu gelecek arkadaşlar. Şimdi hızlıca başlayalım. Arkadaşlar, yarın da kız kardeşimle bir tane video gelecek. Kız kardeşimle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şu iki oldu mu bana yeter. Şurada Emz vardı hatırladığım kadarıyla. Şey. Şuradaki yükleri almaya gidiyorum. Hemen iki yükü birden kıralım. Onu yakından alırım. Veya da o beni alır. Oo, internet çekmiyor. Ya Mr. P'nin şeyi bana geliyor. Ha, yakınlaşan ultini kullanacağım. Ay, bilmiyoruz nasıl yapacaksın acaba? <clears throat> Şu anda hiç bilmiyorum ne yapacağımı. Ya bir yürü git sen de. Arkadaşlar, en son attığım TikTok videosunda bir tane kavga oldu. Medine Özgül. <clears throat> Arkadaşlar, o öncelikle erkek. Bir. O benim arkadaşım. Siteden arkadaşım. Arkadaşım gençler. Onunla bir olay oldu ve kavga ettik. Kavga çıktı arkadaşlar. Ondan beri küsüz ve o da bunun inadına böyle çok kötü, videon çok kötü falan filan diyor arkadaşlar. Yani onu demezse sevinirim. Bu arada arkadaşlar, ona ben mesaj attım. Mesaj attım. Daha sabah 10 gibi bir tane mesaj attım arkadaşlar. O mesajı okumayacağım. O mesajı attım. İnşallah benimle barışır. Yani ikimizin de bu kavgada hatası var. O yüzden ben de özür diledim. Ama mesajı görmemişti.
Bu arada arkadaşlar, tabletten çekiyorum bu videoyu. Yani bütün videoları tabletten çekiyorum. Bir Jacky, bir tane de Tüccar Gale var. Şöyle Tüccar Gale'ı alırsam iyi olur. Ya ultisi. Okey, onu da aldım. Oo, Jacky ölsün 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 ölsün. Ölmedi ya. Jacky ölseydi yere atlayacaktık. 8 yüklüyüm. Öldürdüm onu. Şöyle ben şuraya katıldı. Gale ultiyi basmayı düşünüyorum. Şimdi bana ultisini kullanacak. Kesin. Yani yakınlaşırsam. Kesin ultisini atacak. Şu Mr. P. Ya hayır, beni gaza atacak ultimi kullanırsam. Baksanıza, demedim mi? Gaza fırlatmadı en azından. Çünkü gaza fırlatma şansı yoktu. Şunu aldım. Uyuş bana rushlayacak. Öldüm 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 öldüm. Oo, öldürmüştüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ikisine de bir. Daha bir maç kazandık. Çok yavaşız. Kaç oldu? 452 oldu. Ve bu arada 12.000 kupa oldum. Dün biraz kupa kastım. Biraz dediğim 500 kupa. <laughs> 500 kupa kastım dün. Ama arkadaşlar, mega kutudan falan bir şey çıkmadı. Arkadaşlar, yorumlarda unutmazsam bir tane kanal sabitleyeceğim arkadaşlar. Onda da birkaç gün sonra, yani bir ay sonra falan gelir o video. Arkadaşım kutu biriktirecek ve o kutularla kutu açılımı yapacağız. Leon'u, Sandy'si, Surge'ü eksik. Bir de Colette eksik. Kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Onun kanalını da açıklamaya koyarım unutmazsam. Ama bayağı gün sonra. Ay falan yani. Yani çünkü kutu biriktirmek biraz zor.
Şöyle. Ya Penny bir yürü git. Öleceğim. Ya şu Penny'nin ultisi çok gıcık etti. Ya çok fena Penny sıkıştırıyor. Ölecek gibi. Gibi gibi yani. Öyle de bilirim. Vurun ona bir tane daha. Şöyle şöyle şöyle. Ölmedi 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 ölmedi. <laughs> Ama bir tane daha ultisi var onun ya. Kullanır söylerim o ultiyi. Kullandı. Of. Ya. Ah be. Ya Jacky ile bu harita bana göre zor ya. 472 oldu. Daha bir maç. 7 maç kaldı. Hepsinde bir birincilik, ikincilik falan gelirse üçüncülük. 7 maçta tamamlarız yani. Şu kemikleri kırmak çok hoşuma gidiyor. Şöyle ortaya ele geçirmem lazım. Ama nene bana ortaya vermez. Şöyle Gale sıkıştırsam. Carl nereye ateş ediyorsun kanka? Kolaydı. O herhalde oyunu daha bilmiyor. Her yer Gale ya. Öf. Öldüm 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 öldüm. Üf, ne ölümsüz. 18 olduk, 50 tane geldi ondan. 500 oldu orası. 524 oldu. Daha görevleri tamamlamadan geliyor. 6 maç kaldı geriye.
Şu kutuyu da alayım. Şurada bir Piper, bir Bibi. Bibi çok tehlikeli, Piper da çok tehlikeli ama burada Piper oynanmaz bence bu haritada. Yani ben oynasam zor oynarım. Aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar şu anda. Üf. Şöyle arkadaşlar, ortaya az önce ele geçirdim. Gelsin bakalım bebe. Uy, son anda öldürdüm onu. Bakalım. Üf, çok az kaldı. Üf, çok az kalmıştı. Şurada Poco var. Poco Star. Şöyle. Vur ona bir tane daha. Gel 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 gel. Aldım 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 aldım. Lan gel şuraya. Ha, bunun ulti doluyor ya. Bu çok sıkıntı. Üf ya. 4 tane. 6 oldu ya. 4 tane daha gelse. Tamam, savaş kutusu geliyor. Hızlıca maç kazanmam lazım. Şöyle bir el saklanarak oynamam lazım benim. Şöyle yani biraz. Biraz üç yüklü. Bu bitirir bu Frank. Vallahi bitirir bu Frank arkadaşlar. Üç yüklü daha da yük topluyor. Beş yüklü. Oh, öldü. Öldü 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 öldü. Şöyle kaçacağım ben şuraya. Tam yerime vurdum. Tam isabet Dynamite'dan. Bunun aksesuarı var. Sıkıntılı.
Şöyle ben ortayı biraz ayrılacağım ortadan. Şöyle kaç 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 kaçtım kaçtım. Kaçtım, okey. Gel bak, hiç kimse yok. Geleceksin zamanında bana. Bak Nani öldü. Gel gel ortaya gel ya. Ya. Üçüncü oldu. Yes geldi. Savaş kutusu geldi. Onu daha açmayacağım. İkisini de biriktireceğim. Yani ikisi de geldiğinde açacağım. İnşallah bir efsanevi veya da bir gizemli. Bak tam da ezan okunuyor. Hiç kimse yoksa dua edeceğim. Allah'ım inşallah bir efsanevi çıkar ya Rabbim. Amin. Tamamdır. Yükleri şimdi toplayabiliriz. Haydi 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 haydi. Çabucak şöyle. Hiç çabuk olmadı. Şöyle. Gel duvar arkası gel. Gel lan. Üf, gel arkadaş olalım. Bekle, şu Colette tehlikeli. Colette tehlikeli. Şöyle biriniz ölsün bir. Öldürdüm onu. Kanka olmuştuk ama özür dilerim. Çok özür dilerim. Öldürmek zorundaydım. Yoksa sen beni öldürecektin işte. Hadi. Yes. O görev tamamlandı. 3 maç. Tam tamına 3 maç kaldı. 3 maç sonra da 3 maç daha kazanırsak tabii. Mega kutu. Jackie görevi tamamlandı. Onu bırakabiliriz. Bir ay sonra bırakalım bu elden sonra. Ya. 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 Of.
Hem aldım. Şöyle. Yakından vuracağım çoğunlukla yüklere. Hızlıca alalım diye. Hem ben biraz seviyorum ama biraz yani. Çok da kullandığım bir karakter değil. Ama burada kullanayım dedim. Üzülmesin Pam. Kullanayım dedim. Kalbini kırmak istemem Pam. <laughs> Bu elden bir şey olmaz. Baksanıza. Yapıştırdı bu. Bu elden asla bir şey olmaz. Baksanıza her yerde adam var. Şu bir hele. Baksanıza. Arkadan Nani vuruyor, önden bir vuruyor. Yani ne yapabilirim? Şöyle ben Mr. P alacağım ya. Mr. P de çok oynamadığım karakter zaten belli oluyordur. 13 rütbe mi, 12 rütbe mi ne? Ben seni bitirdim. Maç bitti. <laughs> Videoyu en son durdurmuştum, öyle kalmış. Şöyle arkadaşlar, kulübümüzde ASM Platin 2.
Şöyle şunu alalım. Yenildim, yenildim, öldüm, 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 öldüm. Bir maç. Gördüğünüz gibi son bir maç kaldı arkadaşlar. Bu da 20 dakikalık bir video oldu. Hadi Mega kutudan inşallah bir şey çıkar. Bakın bana o açtığım mega kutulardan da bir şey çıkmadı. O bir de üstüne büyük kutu daha biriktirmiştim ondan. İkisinden de boş çıktı. Çıkma oranı kaç ki onu da çok merak ediyorum. Zaten savaş kutusundan vermeyeceğini biliyorum. Ama mega kutudan birazcık olsun ümitliyim. Mega kutudan minnacık bile olsa ümitliyim yani. Bana verir ya mega kutu. İnşallah. <laughs> Üf, vursak ölecek. Dokunsak ölecek. Bu zaten yavaş 8 bit. O yüzden vur vur ölecek diyorum da. Şöyle şuraya koyayım yani. Hiç daha hasar bile veremedi. 8 bitin en büyük dezavantajı yani çok yavaş. Abla ne olur yapma abla. Abla yapma abla. Abla yapma ne olur abla. Ölürsün abla. Ben sana yapma diye boş boşuna demedim. Ölecektim ben senin iyiliğin için dedim.
Vursanız ölecek biliyorsunuz. Heh. Ölüyor musun? Heh, okey. Görev tamamlandı arkadaşlar. Bir savaş kutusu ve bir tane de mega kutu. Hızlıca kız kardeşimi çağırıyorum. O açsın. Elif. Gel be. Gel. Şimdi şu anda videodayım. Bir tane savaş kutusu var.
Tamam.
Bir tane de mega kutu var.
Tamam.
İlk önce savaş kutusunu aç.
Ben mi?
Hı hı. Yavaş. Ah be, bir şey çıkmadı. Dua edelim şimdi hadi. Arkadaşlar siz de dua edin. Allah'ım inşallah bir efsanevi verir. Amin. 5 yazarsa çok kötü olur. Bir dakika orana bakmak istiyorum. Bak 5 yazarsan çok bozulurum.
Bence de bozulursun.
Çok düşük. Vermez ya, çok düşük. Ben açayım bunu da. Çok düşük çünkü oranı. Baksanıza 5. Bakın. Oranı çok düşük olduğu için yani vermesi imkansız.
Görüşürüz.
Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.